Geçen seçimde kalmış bir hesabımız var. Onu inşallah hep beraber Finike'yi kazanarak başarılı olmak için birlik beraberliğimizi tahsis edeceğiz. Burada olmaktan mutlu ve huzurlu, gururluyuz. Ee, basın mensubu arkadaşlar buradayken Cemal Bey de bir konuşma yapacak. Ondan sonra toplantıyı basına kapatıp dışarıdaki arkadaşları da içeri alabilirsek mutlu oluruz. Aramızda galiba muhtarlarımız, Ziraat Odası Başkanımız ve Şoförler Odası Başkanımız da varmış. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Hepinize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Değerli il başkanım, sayın ilçe başkanlarım, sayın il yöneticisi arkadaşlarım, il genel meclis üyesi arkadaşlarım. on dört yılı Mart'ında bir yerel seçim yapılacak. Artık e, Antalya büyükşehir sınırı il sınırı ile çatıştı, çakıştı. Şimdi bundan sonra artık Finike bir büyük şehir ilçesidir. Finike'den Büyükşehir Meclis Üyesi çıkacak, belediye meclis üyesi çıkacak. Ve yeni bir durum ortaya çıktı. Milliyetçi Hareket Partisi bu Büyükşehir yasasına karşı çıkmıştı.